O hırsızlara beddua etme, yargıya teslim et de görelim. Güya ülkenin köklü ana muhalefet partisi. Seçmenler, hayat pahalılığı ve emekli maaşlarından dolayı iktidar partisine kızıp tepki olarak, çoğu istemeyerek de olsa C H P'ye yönelince, birçok il ve ilçede belediye başkanlıklarına C H P'li adaylar seçilerek oturdu. İmar, ihale, ruhsat gibi paralı işlerin çok döndüğü belediyelerde görevini kötüye kullanan başkan ya da personel olduğunda rüşvet, yolsuzluk, usulsüzlük olayları kaçınılmaz oluyor. Fakat yapılan her usulsüzlük ortaya çıkmasa da, suç duyurusu, itiraf, kamera ya da ses kaydı gibi durumlarda haberimiz oluyor ve yargıya intikal ediyor. Son zamanlarda rüşvet ve yolsuzluklarla çalkalanan C H P'li belediyelere operasyonlar yapılarak, suça karışanlar yargıya sevk ediliyor. Bunu söylerken diğer partiler süt içinde ak kaşık demiyoruz. Elbette her partide yanlış yapan çıkabilir. Fakat, bazı partilerin ismi artık rüşvet ve yolsuzlukla anılır olmuşsa iş değişir. Yine C H P'li Mamak Belediye Başkanı Veli Gündüz Şahin, benden iş, rant, ihale isteyen, bizim partiye yakın isimleri yemlemiyorum. Yemlemediğim için de bana düşman oldular demişti. C H P'li Çankaya Belediye Başkanı Muzaffer Er Yılmaz'ın, meclis üyelerini kastederek, yamyamları doyuramıyorum serzenişini unutmadık. İ B B Başkanı İmamoğlu ile başlayan rüşvet ve yolsuzluk operasyonlarında yaygara koparıp halkı sokağa döken, yargıya parmak sallayan C H P Genel Başkanı Özgür Özel, başına kaynar su dökülüp mızrak çuvala sığmayınca lanet okumaya başladı. Aslında, başlatılan rüşvet ve yolsuzluk operasyonlarında İmamoğlu'na sahip çıkmayıp, aklan da gel kardeşim deseydi. Belki adı yolsuzluğa karışıp operasyon yapılan diğer başkan ve personel cesaret bulup bu işlere tevessül etmeyeceklerdi. Kongrede kendisine destek olan İmamoğlu'na bunu söylemesini elbette beklemiyoruz. Saadetlilerin Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesinde en olmadık yakıştırmayla Mücahit Kemal ilan ettikleri Kemal Kılıçdaroğlu, bunlara göre daha mı dürüsttü de, onun için mi koltuğundan indirdiler acaba? Hoş, bıyık altından gülerek, yapmayın sayın arkadaşlar. Rica ederim. O mücahitlik size ait bile dememişti. Şimdilerde milletvekili bile değil zamanın Gandhi Kemal'i. Tüm bunlar kamuoyuna yansımışken C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in dediğine bakın. Alnı lekeli bir belediye başkanımız yoktur. Allah hırsızlık yapanın bin kez belasını versin. Buyur buradan yak. Tüm C H P'li belediye başkanlarının alnında leke yokmuş. Duy da inanma. Manavgat Belediye Başkan Vekili rüşvette suçüstü olduğu kameralarla tespit edilince, başımdan kaynar sular döküldü diyen kimdi?
Soruyorum. C H P deyince ilk aklınıza gelenler nelerdir? Benim aklıma gelen, rüşvet, yolsuzluk, heykel, rakı, kumar, arsız konserler, çöp dağları ve ülkenin faydasına olan her şeye takoz olmak. İşi Allah'a havale edip kolayına kaçma. Dürüst isen bırak beddua seanslarını da, genel başkan olarak görevini yap. Aklanıp gelinceye kadar partinden uzak tut ki samimiyetine inanalım. Partililerini elbette bizden daha iyi tanırsın. Yoksa, böyle yaparsan partinde kimse kalmaz diye bir endişen mi var?